Evet, on sekizinci sorudayız. Şimdi çarpanlar ayırmayı dibine kadar kullanacağımız bir sorudayız. Çok dikkatle bakarsanız x kare eksi y kare iki kare farkıdır. Bunu görürsünüz ama kullandıysanız ve devamını getiremediyseniz yalnız değilsiniz. Peki devamı nasıl gelir? Arkadaşlar x kare eksi. Şimdi ben burada eksi parantezinde içeriği y kare eksi iki y artı bir diye yazabilirim. Çünkü eksi parantezini alırsak ne olur? Hepsinin önündeki işaret değişir. Eksi y kare oldu y kare. Artı iki eksi iki oldu. A eksi bir de artı bir oldu. Peki arkadaşlar paydada ne var? X kare artı iki x artı bir. Gördüğünüz gibi bu adam tanındık birisi. Birazdan onun foyası meydana çıkacak. Peki y kare eksi iki y artı bir de tanındık birisi değil mi? Nedir o? Y eksi birin parantez karesi. Bölü x kare artı iki x artı bir de x artı birin parantez karesi eksi y kare. Şimdi tam kare ifadeyi tanıma var. Bu bir tam kare, mutlaka bilmeniz gereken ve tam kare olmasa da hissetmeniz. Acaba burada tam kare var mıdır yok mudur? Yani kullanabileceğim bir şey mi? Mesela bu ifade parabolde atıyorum kullanabilirsin. Tepe noktasını mesela tam kareye benzeterek bulabilirsin. Veya arkadaşlar mesela ne yapabilirsiniz? Aklıma geldiği kadarıyla bu hmm, polinom sorularında mesela tam kare ifadelerde çift katlı kök olur. İşte diskriminantta mesela çift katlı kök e, varsa tam karedir. Tam kare ise diskriminant sıfırdır gibi. Yani mutlaka tam kare ifade karşına çıkabilir her yerde. E, tam kare bir ifade ise grafik x eksene teğettir değil mi? Bunları çoğaltabiliriz. Yani o yüzden tam kare diyorum, başka bir şey demiyorum. Burada y kare eksi iki artı bir, y eksi birin karesi, x kare artı iki x artı bir, x artı birin karesi eksi y kare. Peki buradan nasıl devam edeceğiz? Şimdi iki kare farkı. X kare eksi y eksi birin karesi. O zaman şöyle devam ederiz. Aşağıdan devam edelim. X ile y eksi biri bir toplarız. Bir çıkarırız. Çıkarırken aman dikkat. Y eksi birin hepsini eksiyle çarparak değil mi? Yani şöyle düşün. X artı y eksi bir. Tamam, topladın y eksi bir ile. Bir de çıkarıyorsun. Çıkarırken bu eksi bunun hepsine dağıtılmalı. Pekala paydaya bak. X artı birin karesi eksi y kare. X artı bir ile y'yi bir toplarsın. X artı birden y'yi bir çıkarırsın. Şimdi burada sanki birbirini götürecek ifadeler var gibi. Kim onlar? X eksi y artı bir değil mi arkadaşlar? X eksi y artı bir, x eksi y artı bir. Yani dört çarpı x artı y eksi bir eşittir üç çarpı x artı y artı bir. Diyebilir miyiz? İçler dışlarla dört x artı dört y eksi dört eşittir üç x artı üç y artı üç. Buradan arkadaşlar x artı y eşittir yedi gelir. Bakın burada x ve y'yi tek de bulabileceğiniz bir e, denklem daha verilirse ancak x ve y'yi tek tek e, bulabilirsiniz. Şu an bu bilgilerle sadece x artı y'yi yedi bulduk. X ve y'yi tek tek bulamayız. Yani bazen arkadaşlar soruda istenene odaklanırsak daha iyi bir e, işlem olur bizim için. Bazen tek tek bulmaya çalışıyoruz. O zaman çıkmıyor. Diyoruz acaba yanlış mı yapıyoruz? Halbuki aynı işlemleri yapacağız ama tek tek bulmaya çalışmayacağız. İsteneni bulacağız, bırakacağız. Bir sonraki soruda görüşmek üzere. Hoşça kalın.